Suriye Milli Ordusu'nun Türk Silahlı Kuvvetleri desteğiyle Suriye'nin kuzeydoğusunda terör örgütü DSG-YPG'ye yönelik harekat hazırlığı sürerken, Rus destekli Suriye rejim ordusunun başta İdlib olmak üzere Suriye'nin batısındaki muhalif grupların denetiminde olan bölgelere saldırılarını artırması dikkat çekiyor. Rejim ordusu muhaliflerin kontrolündeki birçok noktaya ağır silah desteğinde asker sevkiyatına hız verdi. Sivil yerleşim yerlerine saldırılarda da artış kaydedildi. Rejim güçleriyle birçok noktada çatışan muhalif güçler bir yandan da Türk Silahlı Kuvvetleri'nin olası operasyonuna katılmak için hazırlık yapıyor. Harekatın odak noktası Tel Rifat'la M4 karayolu üzerinde bulunan Ayn İsa ilçeleri sınırına takviye güçler sevk ediliyor. Bölgede tehdit oluşturan YPG noktaları top, tank ve füze atışlarıyla vuruluyor. Bölgeye yönelik olası harekata karşı SMO güçlerine Türk Silahlı Kuvvetleri tarafından takviyeler yapılarak harekata hazır olmaları mesajı verildi. Mesajın ardından sınır hatlarında mevzilenen silahlı gruplar saldırı pozisyonu aldı.